Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün murder oynayacağız, yani katil kim oynayacağız? Şerif mi kazanacak yoksa katil mi? Çok merak ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi bizim ekip burada. Ekiple beraber en iyisini yapacağız. Bakalım ben murder mi olacağım? Lan ya masum köylü mü olacağım? Bakacağız, birazdan göreceğiz. Masum köylüler kaçacak. Murder yani katil bizi vurmaya çalışacak arkadaşlar. Hemen hemen kaçın, kaç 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 kaç. Bakalım katil mi kazanacak bu oyunu yoksa şerif mi? Ekip hadi bakayım, takip et, takip et beni. Bu arada videoyu ilk defa izliyorsan kardeşim kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olarak bize destek verebilirsin. Abone ol ve tüm bildirimlerini açmayı unutma. Evet, burası atölye salonu lan, biz ofisteyiz ha. Bu ofis, burası da toplantı odası arkadaşlar. Gelin içelim biraz. Evet, hain köfteler nerede? Oğlum bu katil bizi bulmasın sonra ha. Bunların elinde bıçak var mı lan? Lan Şerif burada ha. Şerif bizi koruyor. Şerif. Kardeşim bak, katili bul. Onun aklını al, tamam mı? Burada bizi güvencemiz sensin yani. Bizi korumazsan var ya, seni mahvederim. Şerif bozuntusu. Katil aşağıda sanırım.
İki tane şerif var.
Aa, iki tane mi şerif var lan? Oğlum kaç tane iki şerif var? Herkesin sağ kenarında şey var ya, silah var. Aa, bende de silah var lan. Ben şerifim o zaman. Yo, ben şerif değilim baba. Herkeste bir silah var. Ben şerif miyim lan? Yoksa masum köylü müyüm? Vallahi arkadaşlar ben konuyu anlamadım ama şerifin elinde silah yok galiba. Aa, bunun elinde de yok. Aa, benim yanımda var da. Arkadaşlar ben...
Abi bu abi mavi mavi mavi.
Katil mi geldi?
Ha, gördüm.
Katil geldi, kaçın! Lan burası yandık vallahi, yandık. Yandık vallahi. Hemen gel gel gel. Gel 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 gel, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Arkadaşlar tırt ettik galiba. Abi öyle gözüküyor demiş. Ama bende de silah var. Herkeste silah var baba. Biz var ya mantara bağladık oğlum. Bu televizyon içine girilebiliyor mu lan? Şu dolabı açalım. Dolabın içine giremiyoruz ya. Vallahi giremiyoruz. Bu katil bizi var ya mahvedecek. Evet. Önden birisi gitsin de bir intihar etsin arkadaşlar. Baksın bakayım. Kimmiş katil, kimmiş şerif. Lan bu şerif nerede? Bu köyün şerifi nerede? Allah'ın cezası. Gel bizi koru lan. Şerif. Ağzına senin var ya. Evet, Punkin yanımda. Bu arkadaş kimmiş lan? Sen kimsin lan? Evet, kırmızı saçlı geldi. Allah sen tipe bak ya. Tipe bak ya. Ulan var ya. Oğlum katil geliyor mu? Arkon katili yakaladın mı?
Yok.
Geliyor. Aa, Şerif mi lan bu Yavuz'a? Şerif sen misin lan? Ba oğlum benim canımı sıkmayın. Ma var ya size dur şuradan şu emojileri kullanalım bari bak. Dur bakayım. He dans mı ediyor lan bu, ne yapıyor? Dur bakayım. Önümden çıkın lan, ben göremiyorum. Evet şöyle ben. Durun şimdi. Hem emojiye basacağım hem hareketi yapacağım arkadaşlar.
Soldan sol abi. Soldan sol.
Baş ba. Ha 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 ha. Evet, tipime göre iyi güldüm arkadaşlar. Evet dans ediyorum baba. Victory diyor lan, victory diyor. Biz mi kazandık? Oley. Evet, ne katil ne şerif. Abi masum köylüler kazandı. Süperdi ya. Gerçekten süperdik arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz bakalım. Şimdi bir şerif olsam var ya, katil olsam bunların alayının ağzına diyeceğim. Falcon demin katilmiş. Şerif de bir arkadaşımızdı ama göremedim. Bakalım şimdi kim katil olacak, kim şerif olacak. Bu arada hala like atmadın mı kanka? Hala videoya like atmayı zaman tüh senin Allah cezanı verecek ya. Videoya like at, kanala abone ol, tüm bildirimlerini aç. Tabii ki Roblox grubumuza da gel, tamam mı, anladın mı? Sen de videolarda gözükmek istiyorsan, bu videolarda oynamak istiyorsan ne yapıyorsun kardeşim? Evet. Ohohoho! Baba keseceğiz. Evet 10 saniye kaldı. Arkadaşlar katili bulun bana. Katili bulun bana, tamam mı? Onun aklını alalım. Hemen hemen alalım. Masum köylüler. Benim peşime gelin lan. Oğlum biz nasıl bir yerdeyiz ya? Bu ev değişikmiş. Evet başladı mı? 2 milim diyor. Arkadaşlar ben aha burada. Tamam skin'i aldım. Nerede lan bu?
Tövbe bismillah. Abi.
Abi abi katil nerede?
<laughs> Öyle tilkiler şeytan doldur.
Vallahi çıkarttım, sağa sola gezdiriyorum arkadaşlar, katili arıyorum.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Arkama saklanın. Abi abi bana güven demiş. Evet sana güveniyorum kanka. Oğlum şerif benim lan. Şerif benim oğlum. Katili gösterin. Katil kim? Bıçağı olanları vururum bak. Aa şunun kafasına nasıl vuruluyor bu? Oo öldü lan. Oğlum adamı vurduk yanlışlıkla galiba ya.
Bunu müdür
Aga biz masum köylüyü vurduk ya. Aa Murdero değil miydi ya? Tamam. Aynen doğru adam vuramamışım ya. Kahretsin. Arkadaşlar oyun bize attı. <laughs> Abi ne yaptın diyor ya. Aa, ne diyor? VS'ye kalmışlar. VS'ye kalmışlar. Acaba kim kazanacak? Hero. Hero diyor. Can Pro Türk. Ulan vay vay hain katil.
Evet, yanlışlıkla yanlış kişiye sıktın demiş. Vallahi var ya, kaza kurşununa gitti ya. Vallahi kaza kurşuna gitti arkadaşlar. Bir
Şeytan doldur.
de oynayalım bakalım.
Şeytan doldur.
Vallahi şeytan doldurdu. Ben bir şey yapmadım yani. Vurdum kişi, özür dilerim kardeşim. Nereye geldi mermi? O da ben demiş. Vertiyu. Vertiyu kanka, nereye geldi mermi ya? Ağza mı geldi, buruna mı, kulağa mı geldi lan? Söyle lan. Üzüldüm vallahi üzüldüm. <laughs> Evet, 3. bölümdeyiz arkadaşlar.
İçime de zehir de kattım. Düşmanlarıma sattım.
3. bölümde yine baba ben yine şey oldum lan. Oğlum bak, katil gösterin. Katil gördün mü? Dayanamıyorum yani ha bak. Nerede bu? Oğlum bizim silah nerede lan? Bana silah vermemişler. <laughs> Hay. Ha burada, tamam. He. Arkadaşlar, katili gördüğünüz yerde bana gösterin. Tamam mı? Onun aklını alacağım. Herkes bir yerde dursun. Gelsin masum köylüler. Gelin benimle. Bağalım bağalım. Aa var ya, bence var ya bu okula girdi ha. Buraya girdi. Oo, burada mumyalar var arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar ne böyle? Oğlum bunları mumyalamışlar lan. Abi katil diyor. Kim katil lan? Aklını alırım bak. Kim katil? Gösterin bana. Durun oğlum, önümü göremiyorum lan. Ana yanlışlıkla ateş ettim ha. Allah'tan şeye gitti ha. <laughs> Karavan oldu. Gel burada demiş. Nerede? Gel göster. Gel gel gel. Göster bana, göster göster. Nerede o hain? Hain domdom nerede? Oğlum katil. Aklını alırım seni ha. Oğlum burada zıplayamıyoruz mu lan? Nerede lan bu katil? Aa burası enteresan bir yer ya. Nerede lan? Abi gel demiş. Abi geldim. Aa bu sarı kafa mı katil? Yok lan, sarı kafa değil lan. Oğlum bu çocuk da katil değil. Evet arkadaşlar, katili arıyoruz. O sıkıntı yok. Aa bu katil mi lan yoksa? Oğlum arkana çakı makı koyma ya. Katil sanıyorum seni. Sonra var ya kafanın ortasına vururum ha. Abi gel demiş. Abi şu sanırım demiş. Hangisi lan? Oğlum bak akıllı olun var ya. Aklınızı alırım ha. Aha bu mu lan yoksa? Oğlum bunlar hepsi masum köylüye benziyor ya. Acaba katil kim arkadaşlar? Ben şerif oldum. Vallahi kafam karıştı. Hangisini vursam diye düşünüyorum yani. Hepsi benim etrafımda dolaşıyor. Masum köye. Katil demiş. Katil hangisi? Aa burada. Burada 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 burada. Katil burada. Dur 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 dur.
Şerif şerif.
Dur dur sarı kafa dur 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 dur. Burada. İşte bu. Victory. Şerif köyünü kurtardı arkadaşlar. Abi sık demiş. Kafasına kafasına sıktım kanka. Öldü. Ölüsünü denize atın. Balıklar yesin.
Evet, ölüsünü denize attık, balıklar yedi. Şerefiniz köyü kurtardı lan koyu. Koyu kurtardı arkadaşlar. Vallahi çok eğlenceliymiş bu oyun ya. Siz de gelin, sizlerle beraber de oynayalım. Hala videoyu buraya kadar izliyorsan kardeşim ne yapıyorsun hala? Videoya like atmamışsın bak. Bak senin için 4. turu da atacağız. Sonrasına var ya finish yapacağız, tamam mı? Şurada bu neymiş? Bak görüyorsun değil mi? Kollarımı
İçime de zehir de kattım, düşmanlarıma sattım.
açtım. Haydi gel yavrum, bana gel.
Kol bastı, kol bastı abi.
Bana gel. Aa, kol bastı da var değil mi burada? Kol bastı. Hadi. Haydi kol bastı, kol bastı. Oğlum ben niye kol bastı yapamadım? Oğlum bir durun lan. Kol bastı yapayım lan. Şimdi dur. Ah ha ha ha. Gülüşü kötü. Evet arkadaşlar, ben masum köylü oldum bu sefer. Ne şerif ne katil. Bak yola gitti. Niyazi olmamak için. Masum köylüyüz. Bizi koruyacak şerifim var ya. Doğru düzgün bir şerif olması lazım. Bu arada arkadaşlar bu bölümden sonra ne yapalım? Sonrasını ben size bölüm bitsin söyleyeceğim. <laughs> Evet canlarım benim. Şimdi abi gel demiş. Geliyorum lan. Herkes beni abi gel, abi gel. Abi gel gel demiş. Gel gel. Masum köylüyü gördün mü? 85 saniye kaldı bak. 90 saniye, 95 diyor. Oğlum bu saniyeleri sayıyor lan. Ölmeyelim sonra bak. Beni yanlış yerlere götürmeyin arkadaşlar. Böyle gizemli odalara girmeyin. Bakın burada ne yazıyor? Roblox yazıyor. Roblox. Aa, burada çok güzel yerler varmış. Oo süper. Saklanın arkadaşlar. Çok güzel lan. Tavan arasına girdik.
Ya fare dediğim
Abi fare deliğinden girdik resmen. Harbi diyorum var ya. Fare gibi dolaşıyoruz lan. Aa, ne oldu lan? Bitti oyun.
vurmuşlar.
Kim vurmuş? Evet efendim.
Vurmuş.
Şöyle geçelim videomuzun burada sonuna geleceğiz. Gelin bir hatıra fotoğrafı çekelim lan ekip. Gel lan, oyun başlamadan hatıra fotoğrafı çekelim ekip. Koşun lan. Ama ekip daha oyunda değil mi? Ha, ekip oyunda, dur gözlükten bakalım. Abi adam bizi vurmadı ki ya. Bizi kim vurdu ki?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Dışı kaldık oyunda.
Vertiyor.
Vallahi ha, bu hain bizi kesmiş. Ha bizim XX 800 800 yani 8277 kaçıyor arkadaşlar bak. Katiller iyi kaçıyor ha. Çocuğa helal olsun, yemin ediyorum. Tipe bak Allah'ını seversen ya. Tam bir Robux. Aa, hain şerife bak. Allah'ını seversen. Şerif dediğin köylüsünü korur lan şerif. Sen nasıl bir şerifsin oğlum ya? Şerif misin? Ağzımdan kötü sözler çıkacak. Neyse çıkmasın. Oğlum buraya nasıl girdin lan sen? He çılgın çocuk. Allah seversen katile bak. Virtü katil olmuş. Hain seni. Allah seversen şerife bak. Şerif. Oğlum bir katili vuramadın ya la. Katil seni ağzına burnuna bıçak atıyor la. Herkesi kesmiş, düz yapmış, düz düz. Adam düz duvara tırmanıyor. Vallahi helal olsun, yemin ederim ha.
Yapıştır amcam göndermiş.
Evet, katil hala kesiyor arkadaşlar. Victory, Victory oldu. Vallahi kazandı katil. Şerif'in içinden geçti ya, yemin ediyorum. Evet sevgili izleyenler, videomuzun burada sonuna geldik. Güzel bir video oldu bence. Murder videolarını katil kim, şerif kim videosunda siz de oynamak istiyorsanız önce ne yapıyorsunuz? YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz. Video like atıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında Discord adresimize gelip bizimle beraber videolarda buluşabiliyorsunuz. Evet ekip, size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bana eşlik ettiğiniz için alayınıza mantar suyu demiyorum, öpücük yolluyorum arkadaşlar. Öpüldünüz arkadaşlar, öpüldünüz. Haydi haydi haydi. Videonun sonuna geldik. Bye bye goodbye, bye bye goodbye, bye bye goodbye, bye bye goodbye. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.